Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte şöyle çok güzel bir salatanın yanına limon dekor olarak nasıl yaparız onu göstereceğim. Genellikle havuç salatasında her zaman ya limon ya nar ekşisi kullanılır. Hani böyle hemen direkt yağlayıp limonu da ekşimsi tadı versin diye mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Havuç salatası yapan, seven arkadaşım varsa bu tarifi <laughs> bence yapsın derim. Aslında tariflik bir şey yok. Sadece limonu dekor olarak salatada nasıl güzel bir şekilde bırakabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak şöyle servis tabağımı hemen alayım. Daha önceden ben arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Salataları yapıp böyle saklama kablarına ekliyorum, yağlayıp daha sonra her bir sofrada rahat bir şekilde tabağınıza ekleyip yiyebileceğiniz kadarınızı ekleyip diğer kısımlarınızı kaldırabilirsiniz. Her seferinde salata yapmak gibi o zorluğa girmemiş olursunuz. Genellikle her seferinde kalkıp tekrar tekrar salata yapmak bana zor geliyor. O yüzden şöyle saklama kablarına güzel bir şekilde ekleyip sonradan da kullanabileceğim şekilde oluyor. Şimdi böyle saklama kabını çıkardıktan sonra tabağımın yan kenarına havuçta mutlaka limon kullanmanızı dediğim gibi tavsiye ederim. Şimdi farklı bir şekilde kesim göstereceğim size arkadaşlar limonu. Tabii biraz küçük boyutlu olması lazım ama benim <laughs> en küçük olan bu arkadaşlar limon kozusu. İlk olarak bir tane bıçağımızı alıyoruz. Şöyle limonun orta kısmında olacak şekilde geçiriyoruz. Bunu sabitledikten sonra arkadaşlar getiriyorum bıçağımı. Çapraz olacak şekilde şöyle hemen göstereyim. Limonumu böyle düz tutuyorum. Çapraz olacak şekilde ilk olarak şuradan bir adet limonumu kestim. Gördüğünüz gibi çapraz. Şimdi diğer tarafını çevirdim. Aynı şekilde o kısma çapraz gelecek şekilde limonumu keseceğim. Şu bıçağı da onu tutmak için rahat bir şekilde kullanıyoruz. Ondan sonra diğer bıçağımı çıkartıyorum ve limonlarımı birbirinden ayırıyorum. Bunu ayırdıktan sonra arkadaşlar şöyle yan kısımlarını hemen şöyle küçük olacak şekilde üçgen kesimini yapıyoruz. Her bir kenarına. Tam bir yuvarlak kesebilmem için bıçağı öyle kullanıyorum. Yan kısımlarına da şöyle gelişigüzel üçgen kısımlar bırakıyorum. Tekrar şöyle bıçağımı bir bu tarafa eğri, diğer tarafa da eğri olacak şekilde yapıyorum. Şöyle yanları dekorlu olacak şekilde limonumu ekliyorum. Ama ben bununla uğraşamam derseniz arkadaşlar hemen bir farklı yöntem daha göstereceğim size. İlk olarak şöyle limonumuzu kesiyoruz. Şöyle kabuk kısmı olan kısmı şöyle, yani limonu alıp da içerisinden böyle güzelce salataya sıkabileceğiniz şekilde arka kısmının şu kısmından kesiyoruz. Kestikten sonra bir tane daha hemen limonumu yuvarlak bir şekilde kesiyorum. Tabii kabuğu kalacak şekilde dikkat ediyoruz. Şu yuvarlak kesmede bayağı bir zorlanıyoruz. O yüzden bıçakla o tarz kesim yaptık. Şöyle bunu kestikten sonra arkadaşlar şöyle şurada damarlı olan kısımlar var. Beyaz olacak şekilde. Bununla bıçağımızı her bir damarı tek tek ayırıyoruz damarlarını birbirinden. Her bir damarı bıçakla ayırıyorum. Dediğim gibi biraz daha küçük limon olsa daha güzel görünür. Benim limonlar biraz büyük. Her bir damarın tek tek ayrıldığına emin olmanız lazım. Şöyle elinizle vurduğunuzda tek tek ayrı olması lazım. Şöyle birbirinden ayırıyoruz. Şu orta kısmı tutan yeri de çıkartıyorum. Şöyle tekrar üzerinden bir kez daha gidiyorum. Damarlı kısımları tam tam kesmem lazım. Bunu hemen şöyle tersine çeviriyoruz. Ne kadar yapsam da şu damarlı kısımlar birbirini tutuyor. Şöyle tersine çeviriyoruz. Kabukları iç kısma gelecek şekilde döndürüyoruz. Çekirdeklerini de çıkartalım. Şöyle çiçek figür alacak şekilde dış kısma verdikten sonra içerisine de bunu ekliyoruz. Tabağımızın yan kenarına hemen getirip bırakıyoruz. Şimdi ellerimi temizleyeyim, hemen yakından göstereyim size.
Hemen şöyle. İsterseniz de tabağınızda böyle şöyle çiçek şekli olacak şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz de yan kenarlarını üçgen kesip böyle dilimli de bırakabilirsiniz. Limonunu havucun üzerine güzelce sıkıp rahat bir şekilde yiyebilirsiniz. Genellikle limon sunumunu ben bu tarz yapıyorum. Hazır yapmışken de size çekip göstermek istedim ama dediğim gibi şu küçük olsa daha güzel görünüyor arkadaşlar. Çiçek figürü olmuş gibi duruyor. Böyle güzelce bir şekilde alıp limonunuzu da bu tarz alıp sıkıp yiyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.